Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Taharet temizliğin kaynakları. El Mecmu cilt bir sayfa üç yüz kırk bir, üç yüz kırk iki, üç yüz kırk bir, üç yüz seksen iki, beş yüz on dokuz, beş yüz otuz beş, beş dört yüz dokuz, dört yüz kırk altı. El Mebsut cilt iki sayfa yüz otuz dört, cilt üç sayfa yüz kırk altı, iki yüz on, Muğnil Muhtaç cilt bir sayfa yüz elli iki, yüz elli sekiz, El Um cilt bir sayfa yüz yirmi dokuz, yüz otuz iki, yüz kırk iki, Merakil Felah sayfa yirmi altı, Dürerül Hukam cilt bir sayfa otuz dokuz, Tahtavi yüz on, Beycuri cilt bir sayfa yüz altmış iki, Şerh-i İbn Kasım sayfa on iki, Mecmu'ul Fetava cilt yirmi bir sayfa üç yüz elli üç, üç yüz elli beş, üç yüz elli dokuz, El Mughni cilt bir sayfa üç yüz kırk bir, üç yüz kırk iki, üç yüz kırk sekiz, Mezahibül Erbaa cilt bir sayfa yüz, yüz on altı, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi beş, Reddül Muhtar cilt bir sayfa dört yüz yetmiş dört, dört yüz seksen iki, Bidayetül Müştehid cilt bir sayfa yüz üç, yüz sekiz, yüz on iki, Mughni, El Mughni e, Fıkhül İslami ve Edilletuhum cilt bir sayfa altı yüz on, altı yüz on dört, altı yüz yirmi bir, altı yüz yirmi iki, altı yüz yirmi üç, Haleb-i Sağır sayfa otuz yedi, Cevhere cilt bir sayfa otuz iki, şey otuz yedi, Lübab cilt bir sayfa kırk altı, Et-Teshidud Daruri cilt bir sayfa otuz üç, Mülteka on altı, Kifayetül Ağyar cilt bir sayfa kırk sekiz, kırk dokuz, elli, Hidaye bir sayfa cilt bir sayfa on sekiz, on dokuz, yirmi, Et-Teshih, Tezhib fi Edilletuhu sayfa otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, El Mühezzeb bir yetmiş altı, İslam Fıkıh Ansiklopedisi bir üç yüz kırk yedi, üç yüz elli, üç yüz elli beş, üç yüz elli altı, Tenvirül Kulub yüz altmış altı, dört mezhebin fıkı cilt bir sayfa yüz kırk beş, yüz kırk sekiz, yüz elli, Emanet ve Ehliyet cilt bir sayfa yüz yetmiş bir, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş, Büyük Şafii İlmihali altmış yedi, <clears throat> Fıkıh Sünnet cilt bir sayfa seksen yedi, seksen sekiz, doksan bir, Büyük Şafii Fıkıh cilt bir sayfa yüz dört, yüz altı, yüz sekiz, Kadın İlmihali sayfa yüz altmış dokuz, yüz yetmiş yedi, yüz seksen beş, yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan beş, İslam Dini yüz on dokuz, Nurul İzah otuz dört, otuz beş, otuz altı, Mülteka Tercümesi cilt bir sayfa seksen dört, seksen beş, seksen sekiz, doksan bir, doksan üç, Büyük Şafii İlmihali sayfa sayfa doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, Şafiiler için namaz ilmihali yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı sayfalar, Nimet-i İslam sayfa yüz, yüz seksen sekiz. Allah Celle Celaluhu hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.